Merhaba arkadaşlar. Biz hazırlandık. Yola çıkıyoruz. 2,5 saat yolumuz var. Victoria'da bir tatile gideceğiz. Sizi de benimle götürüyorum. <laughs> Bu arada çok erken, daha yeni uyandım. Çok yorgunum. Arkadaşlar erken çıktı. Bana kalsa biraz daha geç çıkardık ama öyle. Kübra got us coffee. Thank you.
Tev, I'm sending you the address just in case we lose each other.
Tamam.
Yeah.
Bu şu an tünel, adı Burnley Tunnel. Bayağı gidiyor, suyun altından geçiyor. Galiba 5 dakika falan mı gidiyor, öyle bir şey.
I think so, yeah.
Hız yapamazsın çünkü içinde kameralar var. Hız kameraları. Küçükken bayağı korkuyordum. Bazen altından da geçtim ama su damlayabiliyor. Çünkü damlıyor daha. Tam yapmamışlar ama böyle. 48 dakika kaldı. Ela. Böyle bekliyoruz bir şeyi. Galiba yollar kapalı. O, karşıdaki trafik geliyor. Onları bekliyor. Sonra biz gideceğiz.
The kids like,
Adamı çektik. Adam burada köyüme benziyor. <laughs> Yorulduk. Uykumuz geldi.
Voila, indeed, a lot.
Ne kadar uzun sürdü ama az kaldı bitiyor. Geldik ama eve daha bir saatimiz var evin anahtarlarını alana kadar. Onun için kahvaltı yapacağız bir parkta. Sonra eve yerleşeceğiz.
Hayır. How pretty is it, teyze? It's so pretty. Hep yaptım teyze.
How did you guys get out in front of me?
Wish I was in 140.
Did you pass me? Did you see me?
We went to...
I think siz değişik yoldan gittiniz.
Yeah.
And I'm like, ilk defa ben erken geliyorum. I'm like, I'm full. And then you guys are like,
Where's Kev?
Eve geldik. Kiraladığımız ev böyle. Burası oturma odası galiba. Böyle. Sonra balkon var. Deniz manzarası var burada. Deniz görünüyor. Kahvaltı yaptığımız park burada. Böyle. Sonra
Köpekleri getirseydik olurmuş ha.
mutfak burada. Mutfağı burada. Burada dışarı oturma yeri. Sonra burası neresi? Burada mangal keyif yeri galiba. Arka bahçe burada. Sonra ne varmış? Böyle iki katlı. Birinci oda böyle. Üç yatak odalı. Tuvalet. İkinci oda böyle. Burada galiba böyle çamaşırhane burası. Böyle. Sonra yukarı böyle yukarıya gidelim. Bu arada ben de ilk defa görüyorum sizinle şu an. Burası neymiş? Tuvalet ve duş. Böyle. Ay burası çok güzel. Burada da bir oda var. Ve balkon yine. Çok güzel ya. Bu ne kadar güzel bir yer. Bak böyle bir odanız olacak böyle. Deniz manzara. Burada zaten eşyalarımızı hep koymuşuz.
You know what's nice? Evin her tarafından denizi görüyor. Everywhere.
Yeah.
Look at the bahçe. It's amazing.
Bu çok güzel. Bu onlar güzel kokuyor mu acaba? Bakayım. Arı var üstlerinde. Kübra eşi aldığımız şeyleri neye koyuyorlar? Fridge neydi Türkçe mi? Dolaba. Buzdolabına koyuyor aldığımız şeyleri. TikTok'ta çekmeye çalışacağım. Ama bakalım olacak mı? Wildlife Park'a geldik. Şey gibi, hayvan bahçesi gibi. Ama böyle hayvanları elliyorsun, yemek verebiliyorsun, resim çekebiliyorsun. Dedik gelelim bakalım nasıl.
Yemek aldık kangurular için. Onlara yemek verelim diye. Buradaki hayvanlar, koalalar da var böyle. Böyle hayvanlar. Çoğu Avustralya hayvanları. Bunlar Avustralya hayvanı, kanguru, emu, o Tasmania, dingoes, yılanlar var, koala, lizard, kuşlar.
Oh, o ne? Ha, yılan değil. Tamam. That's a snake. Look! It's so big! It says enclosure not in use. Enclosure is very in use. Yine bakmak istiyorum, çok korkuyorum.
Bak yılanı.
I'm so scared.
Bunlar yazık. Bak kaç tane var?
Girls, valla buz gibi.
6 tane.
Ay, thank you abla. Look behind you.
Oh, you guys didn't have to.
It's not like how cute the lizard.
What's that? Oha, that's like an iguana. Hey. No, it won't. I'm scared too. That looks like a kangaroo, bro. It's so cute. Go closer, go. I love it.
Elimi tutuyor.
I know, it's so that to me too.
Bitti, tamam bitti. Dur.
<laughs> You can't feed these ones, isn't it?
No, you can't.
Hi.
Tuhaf bir hayvan. Ne ki?
I think it's a wombat.
Aa şey bak, karnında hayvan var. Karnında bebeği var. Bak. Bak kalktığı zaman bakın. Bak. Şimdi kalkacak, bak, bak kuyruğu görüyor musun?
So cute.
Kuyruk çıkıyor oradan.
That's a wombat. It's so cute.
Ayağını da görebiliyorsun.
Acaba buraya verirsem gelir mi?
Veremezsin ki. Adam dedi vermeyin.
Ama atmış birisi oraya.
Koala göreceğiz. Bu arada benim ilk defa koala görüşüm olacak galiba. Çünkü hatırlamıyorum, hiç görmedim.
Güzel.
Oh my god.
Are you guys serious? Ben bir şey bulamadım. I want to find the emu.
Guys, for my birthday, I want a koala. Provide it for me.
İlk defa görüyorum ha. Yemek yerken uyuya mı kaldı? Ah.
It's so cute.
Çok yorgun. I thought emus were dangerous.
Be nice.
Aren't they meant to be a bit dangerous?
Be nice.
Bir şey olmaz. Yap yap.
You feed it, go. You feed it, Tiff.
Dur yaparım, dur bir dakika.
Go. <laughs> Go. Don't run.
Aa, ver bana, ver ver ver. Deneyeyim ben. O kadar çok değil.
Throw it away.
Oh shit lan. <laughs> Ağrımıyor. Ağrımıyor da it, like it gets your hand. Yap Kübra, bir şey olmuyor, ağrımıyor. It's just like a peck. Yap Kübra, valla ağrımıyor. Ağrımıyor, ağrımıyor.
Hey. Guys, this doesn't look like a red kangaroo. It says on the door. What's down here? Oh, the kangaroo's here.
Kübra daha bunların yemeği vermeye çalışıyor.
Come.
Hayvanları besleyebiliyoruz ama çok korkunç. <laughs> Aa, çok korkunç bir şey. <laughs> Ay biraz ağrıtıyor da. <laughs>
Ay bu şey yapıyor, boru sesi yapıyor.
I know.
Saldıracak bir şey.
Oy buna bak aşkım.
Ne yapar biliyor musun? Saldıracak yemeği aldılar elinden.
Oy oy oy.
Are you serious? I don't have food. Over there.
I'm just gonna take this one like close up as well.
Abla, he needs to go.
Bunlar emu'ler var. Emu'ler tam olarak Türkçesi ne bilmiyorum. Bunlar da kangaroo. Aslında wallaby mi kangaroo mu anlayamadım. Bu çok tatlı.
No, it's a kangaroo. Yeah.
Bu çok gıcık. <laughs> Şimdi mama veriyoruz kangaroo'lara. Böyle.
Sonra elliyorsa böyle. O yerim ben seni. Oha. <laughs>
You need to piss off, mate, with those weed in your mouth.
Sonra bu geliyor yine.
<laughs> He's high. He's high, mate. Yeah, that way, that way, that way.
Ah, ben bunu hiç sevmedim.
Ah, popona vurdum.
One of them farted, I think.
Can you imagine he stands on his little berry, bro?
Gördüğünüz gibi hayvanlara yemek verdik. Çok iyi. <laughs> İyi geçti. Biraz korkunçtu ama bayağı iyi. Kesinlikle buraya gelinmeli. Gerçekten çok güzel bir experience. Biraz yağmur yağıyor sanki. Kamerada odaklanıyor mu bilmiyorum bana. Ama biraz yağmur yağıyor. Yavaştan arabaya geçeceğiz. Daha yemek kaldı. Burada atarım bir yere. Biraz alışveriş yaptık. Şimdi yemek yemeye geldik. Burada meşhur chips ve balık yiyeceğiz. Yemeklerimizi aldık. Chips ve balık. Böyle. Merhaba. Ertesi gün şimdi ama sabah çekmedim. Pek bir şey yapmadık. Denize yürüyüş yaptık. Sonra alışverişe yine gittik. Dedim yeni bir şey değil, ondan çekmedim. Şimdi mangal yapacağız. Mangaldan sonra da penguenleri izlemeye gideceğiz. Öyle. Bakın ne kadar şey, ne diyorlar? İsli. İsmi? Sis. Sis. Bilmiyorum kamerada belli mi ama sis var. Bayağı sis var. Bak deniz pek görünmüyor. Bak burada deniz var falan. Pek görünmüyor sanki. Arkadan da Müge Anlı'yı belki duyabiliyorsunuzdur.
Dün hava o kadar güzeldi ki ama bir gün bayağı <laughs> soğuk, yağmurluydu sabah. Yarın da zaten yağmurlu ama yarın zaten gidiyoruz, geri dönüyoruz. Öyle güzel bir tatil, dinlendik bayağı. Dün akşam oyun oynadık. Dün bayağı yorgundum ama şeyden hayvanat bahçesinden sonra şey yani Wild Park'tan sonra pek böyle enerjim yoktu. Vlog yapma enerjisi. Zaten başka bir şey yapmadık. İkinci el şeylerine gezdik. O kadar yani bir şey almadım. Onun için dedim yani yeni bir şey değil, ondan çekmedim. Ama akşama penguenleri çekeceğim. Büyük ihtimal öyle de bitiririm videoyu. <laughs> Penguenleri görmeye gidiyoruz. Böyle giyindim. Sıcak olmamız lazım. Bilmiyorum görebiliyor musunuz ama böyle giyindim. <laughs> Kids! Come show your Woody to the vlog. Kübra da Woody'sini giydi. Kübra. Böyle. Where's your sister? But they're not wearing it.
It looks fine.
Bu arada hava açıldı. Sisliydi.
Yeah.
Açıldı. Hemen açıldı.
Aynen.
Birkaç saat sonra hepimiz kışlık giyindik.
Patlayacakmışım gibi.
Gel yaşayana sor hakim ben.
Penguenleri görmeye geldik. Son buraya geldiğim zaman küçüktüm bayağı. Bilmiyorum kaç yaşındaydım. Belki bile 10 yaşında. Tek hatırladığım soğuk ve sıkıcı. Ama bakalım öyle mi bu sefer? Öyle. Bakalım nasıl geçecek. No, it's just standing like that. Kuşa bakın.
Doesn't have a leg.
<laughs> Gerçek. Ayağı nerede? Kaldırdı bence. Kübra taş at bir bakalım. Bir şey at, ayağı yok. Böyle bir ses çıkar. Aa bak orada da bir tane var.
Aa, var.
Aa bak ayağı varmış. Kaldırdı.
Bir de millet diyordur ki bunlar <laughs> pijamayla gel.
Esma Fatih gelecekse hemen gir şuradan. Hadi lütfen.
Şimdi buradan tiket alacağız. Sonra yürüyeceğiz. Yerimizi bulacağız. Bakalım penguen görebileceğiz mi?
Let's just go. She'll buy a ticket and come if she wants to.
Fiyatlar böyle. Gördüğünüz gibi. Biz 3 tane tiket aldık. Normal penguenlere bakma tiketi aldık. Kaç para ödedik bakayım?
Aa, 20 27 dolar ödedik. Bir tanesi için.
Tanesi mi?
So 83 falan 80, no, 27 dolar.
27 mi? Ben 19 sandım. 27 dolar tanesine ödedik.
Yeah. 16 üstü olduğumuz için daha çok pahalanıyor.
Daha pahalımış. Tamam. It's not bad. Böyle şey var, böyle penguenlerle ilgili hatıra satıyorlar. Turistler için böyle istersen.
That is so cute.
Hatıra olarak alayım. Böyle şeyler var. Böyle büyük bir yer.
Why?
Şimdi hangi hayvan görürsen hep böyle satıyorlar. Hatıra olarak.
Hatıra olarak. Bakın burada köpek balıkları var.
No, she doesn't need it.
Burada oktoput var. Penguin. Penguinler.
Come on.
Fiyatları kaç bakalım? 35 dolar. Bu. 33 dolar. Fiyatlar böyle. Sonra havlu istiyorsan ya da havlu mu battaniye galiba.
Gel bence bundan bir tane al, Nala'ya giydir.
Olabilir. Sıraya girdik, böyle bekliyor. Sonra gidip oturacağız. Yerimizi bulacağız. Diyor ki burada resim çekemezsiniz karanlıkta. Çünkü telefonun ışığı ya da kameranın ışığı penguenlere zararlı. Böyle şimdi yürüyoruz. Böyle yürüme yeri var. Geldik, böyle herkes burada oturuyor. Bekliyor. Oturduk. Böyle. Şimdi bekleyeceğiz. Bakalım gelecekler mi, gelmeyecekler mi? İnşallah görebilirsiniz. Çünkü akşam pek bir şey görünmeyecek. Ama bakalım, o kadar da soğuk değil. Arkası insan dolu. O kadar çok insan gelmiş ki böyle. Herkes oturuyor, bekliyor. Bence bizim yerimiz en iyisi ama.
Look. Orada bir şey var. Bak bak, görüyor musun?
Nereye gitti? Where'd it go?
Yunus balığı mı?
Kadına görmüyor.
Bak bak orada orada. Bak.
Oh my god!
Bu ne?
What's that?
<gasps> It's a seal.
Oh, it's seal.
Ay onları mı yiyecek penguenler acaba?
It's a seal. Oh.
Nereye gitti?
Aha, it's there. It's there, abla.
Ah.
Bir şey
Look look look.
Oh, look at the bullies. They're like they're looking. Why is it so short? Why is it short?
Gemiye görünüyor. Gemiye görünüyor.
Abla orada önümüzde.
It's a seal.
Yeah.
Oh,
Ah. I thought the penguins came, but they're there, they're there. Is that the penguins? It's them there.
Oh, look! They're there!
Geldiler.
that's so cute.
Bakın geldiler.
There's five of them.
<laughs> Kuşlardan korkuyorlar, geri giriyorlar.
Yeah. Dedi kadın seviyor görünüyor.
Aa, aa.
It's so cute.
Çıkamıyorlar.
Penguenleri gördük, aslında çekemiyorsun. Biraz gizli gizli çekmeye çalıştık. Şimdi eve geri gideceğiz, oyun oynayacağız falan. Öyle. Keyif nasıldı?
Çok güzeldi.
Çok tatlılar, çok tatlı yürüyorlar. Geri geldik eve. Şimdi biraz ne diyor, ıvır zıvır yiyeceğiz. Yani çikolata falan. Bir şeyler içeceğiz. Tatil bitti, eve gidiyoruz. Kahvaltı yapıp eve geçeceğiz.
Büşra. <laughs> Burası Cows Beach. Kahvaltı yapacağız burada. Sonra eve geçeceğiz.
Neyse Gülüşah, biraz sonra açık inek ayağımızı suya sokar. Esma, şey o terliği verin mi ayağımı suya sokayım. Bu kayar kızım.
Videonun sonuna geldik. Vlogu edit yaparken fark ettim ki kapanış videosu yapmadım. Onun için şimdi yapıyorum. Umarım bu vlogu beğendiniz. Like yapmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.